Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta Ender Gözü'nün ne işe yaradığını göstereceğim. En önce çalışma masasında Ender Gözü yapalım. Nereden geldi ya şunu? Gördüğünüz gibi Ender Gözümüz hazır. Bundan biraz daha yapmanız gerekebilir tabi. Ben bu ayakkabıyı niye almışım ya? Her neyse. Gördüğünüz gibi Ender incimiz hazır. Ender inci, e, ay Ender incisi demişim. Ender gözü işte. Bu Ender gözüyle Ender portalların yerini bulabiliriz. Kullanımı şöyle. Nereye gidiyor? Ha, bakın bu tarafa doğru gitmemizi istiyor bizden. Onu takip edersek eğer bizi bir tane Ender portalın yanına götürecektir. Nasıl takip ettiğiniz önemli değil. Yerden de takip edebilirsiniz. İlla havadan yapacağız diye bir şey yok. Böyle bazıları gidiyor gidiyor sonra tekrar item olarak yere düşüyor. Bazıları havada patlıyor falan. O önemli değil. Siz yeter ki onu takip edin. Sizi götürecektir elbet. Bir miktar süre böyle düz götürüyor. O yüzden bir kara bulasıya kadar ben kendim gideyim biraz. Bayağı da büyük denizler varmış. Bakalım hala aynı yönü gösteriyor. Devam edelim. Ara sıra böyle kontrol etmekte fayda var. Çünkü bazen geçmiş oluyoruz. Farkında olmuyoruz geçince. Bir daha deneyelim. Yani suyun altında da olabilir. Lan yağmur nereden başladı ya? Yanlış yazdım. Heh, yağmursuz günde gidelim. Yağmuru sevmiyorum oyunda ben. Hala aynı yolda devam etmemizi istiyor. Bayağı da büyük denizler varmış. Yemeksiz veya kayıksız gitmemekte fayda var. Yoksa survival modda olsa şimdiye belki açlıktan ölebilecektik. Kara parçası bulamayacaktık. Yemek için durmamız gerekecekti. Sonra da batıp ölecektik belki. O yüzden kayıksız gitmeyelim. Böyle deniz çıkabilir karşınıza. Ne olur ne olmaz. Aha karaya yaklaştık. İşte karaya geldik. Bir bakalım nereyi gösteriyor bu.
Buralarda bir yerlerde olabilir. Çünkü sonunda bir kara parçasına geldik. Nereye gitti lan? Aha, yere doğru gitmeye başladı. İyiye işaret. Buradan dibe doğru kazmamızı istiyor herhalde. Deneyelim. Allah Allah. Dibe doğru kazmamızı istemiyor mu ya? Şu tarafa doğru kazmamızı istiyor herhalde. Evet, bu tarafa bulduk sanırım. Ama dikkatli olun çünkü aşağıda lav olacak. Şöyle kazmakta fayda var. Aynen şu şekilde kazarsanız daha güvenli olursunuz. Çünkü aşağıda lav olma ihtimali var. Çünkü Ender portalların alt tarafında lav oluyor. Aha, lavın sesi gelmeye başladı. Yaklaştık herhalde. Aşağısı çok havalı bir yer. Ayrıca çok da muhteşem. Yani ben şu an kreatif modda olduğum için şöyle kazsam da bir şey olmaz. Aha, lava düştüm. Ulan o... Ya bundan çıkamıyormuşum. Of. Uçarak çıkayım. Ha. Her neyse, gördüğünüz gibi böyle bir yere getiriyor sizi. Gördüğünüz gibi tam lavın içine düşmenizi sağlıyor. Burada böyle spawnerlar var. Ee, ay yanlış tıkladım. Bu spawnerlardan en başta burada gümüş balığı çıkıyor. Sonra şuralarda başka spawnerlar var. Yani göstermeyeyim, oralara gerek yok herhalde. Yapmanız gereken şuralara Ender gözlerinden yerleştirmek. Ay yanlış. Ya benim oyunda çok donuyor ya arkadaş. Ulan Aha, gördüğünüz gibi Ender Portal oluştu ve şu an End'deyim. Ulan ne biçim yerdeyim lan, etrafım bomboş. Her neyse, Ender Ejderhası orada. Benim bunu öldürmem biraz uzun sürebilir. O yüzden başka videolarda görüşmek üzere. Like veya yorum atmayı unutmayın.